Gece yarısı evde tek başımaydım. Birden odanın köşesinden soğuk bir nefes hissettim. Telefonuma baktım. Ekranda eski Arap harfleri belirdi. O anda fısıltı duyuldu. "Ben buradayım. Seni bekliyorum." Sonra her şey karardı. Telefon yere düştü. Ekran hala yanıyordu. Arap harfleri artık silikleşmişti ama içlerinden biri hala kıpırdıyordu. Sanki canlıydı. O an bir şey fark ettim. Telefonun kamerası açıktı ama ben açmamıştım. Kamera tavanı gösteriyordu. Ama o tavanda bir çift siyah göz bana bakıyordu. Gözlerin çevresi simsiyah, göz bebekleri yoktu ve gülüyordu. Kafamı tavana kaldırdım. Hiçbir şey yoktu. Sadece telefon kamerasında görünüyordu. Bir anda burnuma gelen yanık kükürt kokusuyla midem bulandı. Cinler o kokuyla gelir derlerdi. Tam ayağa kalkacaktım ki evdeki Kur'an düşmeye başladı. Rafın en tepesindeydi. Kimse dokunmamıştı. Ama sayfaları kendi kendine çevrilip yırtılıyordu. Tam Cin suresinin olduğu yerden. O duvardaki saat tam 03'ü gösterdiğinde bir kapı sesi duyuldu. Ama kapı çalmadı, açıldı. Evde başka kimse yoktu. Sadece çok ince bir ayak sesi koridorda yankılanmaya başladı. Sanki ayakta yürüyen biri değil de tırnaklarıyla ilerleyen bir şey. Duvarlara sürtüne sürtüne geliyordu ve mırıldanıyordu. "Beni çağırdın. Şimdi benimle gel." Üzerime gelen o karartı kapıdan değil, duvardan geçti ve ben konuşamıyordum. Sadece ağzım açıldı ama hiçbir ses çıkmadı. Yavaşça boynuma yaklaştı. Sırtımda nefesini hissettim. Ama bu nefes insan nefesi değildi. Sanki nefes değil, soğuk topraktan çıkan ölüm buharıydı. Aynaya baktım. Benim arkamda kimse yoktu ama aynada arkamda biri vardı. Boynunu eğdi. Arapça bir dua okumaya başladı. Ama bu bir koruma duası değil, çağırma duasıydı. Ve ben o kelimeleri anlamadığım halde içimden tekrar etmeye başladım. Çünkü bedenim artık bana ait değildi. O günden sonra evin içinde sürekli biri yürüyor ama ben göremiyorum. Sadece nefesini duyuyorum. Kur'an okumaya kalkıyorum. Boğazım tıkanıyor. Ezanda gözlerim kararıyor. Ve her gece saat 3'te telefonum kendi kendine açılıyor. Kamera yine tavana bakıyor. Ve o gözler hala orada. Eğer bu videoyu gece izliyorsan, özellikle saat 3'e yakınsa, telefon kameranı açma, aynaya bakma ve sakın Arapça bir kelimeyi rastgele tekrar etme. Çünkü bazen onlar sadece çağırmanı bekler. Bir kez çağırırsan bir ömür gitmezler.